Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde e, nitelikli elektronik sertifika yani elektronik imza talebi başvurusu nasıl yapılır onu göreceğiz arkadaşlar. Onun için öncelikli olarak bir Explorer açıyorum. Ee, şuradan kısa yoldan açayım. w w w nokta mep nokta gov nokta t r e-imza sayfasına giriyoruz. Bu bizim için yönlendirici bir sayfa olacak arkadaşlar. İşte buradan e, e, başvuru nasıl yapılır arkadaşlar? Tıklıyorum. Şurada bakın, Portal Kamu Sertifikasyon Merkezi'ne bağlandım. Yani TÜBİTAK'ın sitesidir bu. Bağlanıyorum ve buradan kimlik bilgilerimi giriyorum. Resimdekini yazdım arkadaşlar. Güvenlik sözcüğümü yazdım. Kimlik numaramı yazıyorum arkadaşlar. Adım, soyadım. Doğum yeri Tomarza, Kayseri. Hemen buradan doğum tarihimi yazıyorum. Ve giriş diyorum arkadaşlar. Giriş dediğim anda bilgi formu gelecek arkadaşlar. Bilgi formu geldi. Buradan bilgilerimi otomatik aldı. Güvenlik, bu formu doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Güvenlik sözcüğü. Kamu Sertifikasyon Merkezi sistemine, bireysel sisteme ulaşabilmem için bu güvenlik sözcüğü benim için önemli. Kendinize ait bir güvenlik sözcüğü belirliyorsunuz ve e, buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kurum sicil no şu an kullanmıyoruz. Boş bırakabilirsiniz. Çalıştığınız birim, işte Ulukışla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, e, bilgi işlem diyebilirsiniz. Ya da sadece Ulukışla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, ünvanınız, memur, şef, e, şube müdürü vesaire yazabilirsiniz arkadaşlar. Kurum adresini e, ayrıntı olarak yazıyorsunuz. Cadde sokağı ile birlikte bağlı olduğunuz e, il ilçeyi, posta kodunu yazıyorsunuz. Burada buraya kadar olan rutin şeyler arkadaşlar. Burada cep telefonu çok önemli. Bakın birinci aşama girişti. İkinci aşama formun doldurulması. Üçüncü aşama cep telefonunuza bir mesaj gelecek. Güvenlik kodu gelecek. Dördüncü aşamada güvenlik kodunu gireceksiniz ve formun açılmasını sağlayacaksınız. Form açıldıktan sonra bir çıktısını alıp ilçe şey çıktısını alıp e, talep eden, başvuru yapan kişinin altına imzasını alıyorsunuz. İmzasını olduktan aldıktan sonra D S il, il yöneticisine gönderiyorsunuz. D S il yöneticisi sistem üzerinden, yani TÜBİTAK sistem üzerinden kendi kullanıcı adı şifresiyle girip onaylama işlemini yapıyor ve bu formu da TÜBİTAK Kocaeli yerleşkesine e, posta yoluyla gönderiyor arkadaşlar. Daha sonra da sizin elektronik sertifikanız, nitelikli elektronik sertifikanız geliyor ve size ait bir elektronik imza oluşturulmuş oluyor. Ve bütün giden yazıları mutlaka o imza ile imzalamadan gönderiyorsunuz. Yoksa e, elektronik imzanız olmazsa sistemde hiçbir işlem yap, giden evrakta hiçbir işlem yapamazsınız arkadaşlar. Mutlaka bu formun doldurularak gönderilmesi gerekiyor. Şu an itibariyle e, bütün ilçeler bu formları doldurmuştur, göndermiştir. Ortalama on beş günle otuz gün arasında geliyor arkadaşlar. on beş günden önce gelmiyor. E, o yüzden erken davranmakta fayda var.